Ay, bugün son değil mi? Son.
Deli olma oğlum, okuldan sonra da görüşeceğiz.
Ha, hep öyle derler. Ortaokuldan kimseyle görüşüyor musun? Hayır.
E o zaman çömezdik be eleman. Bu sefer görüşeceğiz.
Beton. Ya Amil Bey'in kızına bir şey olursa?
Ya abi saçmalama ya. Ya bir şey olmaz herhalde.
Öyle diyorsun da Arif'im. Bebek hala küvezden çıkmamış ya.
Of abi ya. Ben de kaç gecedir uyumadım. Bebek hala küvezde.
Didem, bebek nasıl oldu?
Yani amcam da kötü, bebek de çok kötü. Ben dün hastanedeydim. İkisi de kötü.
Ay, o kadar fena mı?
Yani bebek böyle cansız gibi yatıyor işte. Fenası mı var?
Aa, taklit yapıyordur belki. Olamaz mı? Ya ben de küçükken çok güzel embesil taklidi yapıyormuşum.
Taklit tutunca devam ettireyim mi dedin süzme?
Nasıl ya? Anlamadım.
Gel, gel.
Neyse süzme, hepimiz çok yorgunuz.
Harbi ya. Şimdi anlatamayız abi.
Arkadaşlar, her sene bugün buluşuyor muyuz?
Tabii canım, buluşuyoruz.
Zaten bebeğe bir şey olursa hapishanede ister istemez buluşacağız.
Nasıl ya?
Ya kapatsana çeneni törpü. Yani biz iyi düşünelim dedikçe sen...
Tamam tamam. Ne olursa olsun birimiz hepimiz.
Hepimiz birimiz için.
Kardeşlik yeminleri edilmeye başladığına göre veda zamanı geldi ha? Günaydın.
Sağ ol.
Oturun. Bugün okulda son günümüz. İsterdim ki bugün bu son gününüzü coşkuyla kutlayalım. Sizleri pırıl pırıl lise mezunu gençler olarak uğurlayalım. Ama maalesef aranızda kendini hala ilkokulda sananlar olduğu için bugün bu haldeyiz. Bahar'cığım, karneleri dağıtır mısın lütfen?
Bütün hayatımı sizin gibi çocukları eğitmeye adadım. Ama görüyorum ki insan bazen başarılı olamayabiliyormuş. Bugün aldığınız bu karnelerde biz öğretmenlerin de payı var tabii. Ve itiraf edeyim ki ben hayatımdaki en kötü karneyi aldım. Şimdi adını söylediklerim benim yanıma gelsinler. Arif Yılmaz.
Bu ne öğretmenim?
Al yerine otur. Sedat Yıldırım. Ali Şener. Keramettin Güçlü. Gamze Erdem. Bu utancı yaşadığımız için bir öğretmen olarak ben de kendimi suçluyorum tabii. Birbirimizi utandırdığımız için üzgünüm.
Beyler, bu oturma düzeni şahane oldu ha. Şöyle geniş geniş ferah ferah. Yalnız birkaç arkadaş ayakta kaldı ama ne yapalım?
Vallahi Kopil'cim biz ne de olsa rütbeliyiz abi. Bu sene böyle geçecek. Onlar artık oralarda bir yerde sıkışsınlar değil mi?
Hatırlıyorum da Amil Bey bu sıraları kardeş okul ayaklarıyla başka okula aparttığında tertemizdi şerefsizim. Bak şimdi hepsi hatıralarla dolu.
Biz ne zaman hatıra bırakacağız kim bilir.
Vay be. Ben bir içlendim be. Hadi be Pikaçu bir oku şunları be.
Okuyayım be Ortega. Rüya Kerem. Dandanakan Savaşı 1040 ki kopya amaçlı yazılmış bir yazıdır falan filan gibi şeylerle dolu.
Kopyacı aşık. Özlüyor musun?
Hem de nasıl Arif'im, hem de nasıl.
Sen özlüyor musun?
Sen özlüyor musun? Neyini özleyecek kızım ya? Neyini özleyecek? Yedin bitirdin çocuğu be. Vantuz gibi yapıştı çocuğa ya. Bırakmıyorsun ki peşini. Neyini özleyecek?
Vallahi arkadaşlar, daha bana sene başından bak bir darlanma geldi. Bana gene afakanlar basıyor. Ben böyle olmaz, burada duramam ben. Abi şu duvarı falan yıktıralım, bir şey yapalım. Burası bir ferahlasın. Hatta orayı yıktırmışken molozların altında da bunları unutalım gitsin be.
Abi bir de köşelere de karton piyer çektik miydi?
Evet abi.
Cılızdan
Aynen.
Aynen.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Sınıf mı burası? Hapishane koğuşu mu? Seymen Ağa mısın oğlum sen? Nerede uzun palton? Nerede altın kolyen?
Tespihin nerede lan?
Alo, hoş geldin. Rahatsız etmiyoruz herhalde. Bunun sahibi kim be? Alsın bunu, çağırsın yanına. Zincirini mincirini alın.
Bırak bırak. O öyledir, hep uyur.
Öyle mi? Şşş. Oğlum senin aşıların tam mı lan? Oğlum kurmalı mı lan yoksa? Şşş. Nereden kuruluyorsun lan sen?
Yarma! Kalk başka yere otur oğlum.
Harbiden ha, git ötede bayıl.
Şşş, uykucu şirin. Uyansana lan.
Alo, uyku tulumu, uykuluk.
Merhaba. Ben...
Sen hiç kimse. Hiç kimse. Aşkım Barbie, aşkım Barbie, hiç kimse. Hiç memnun olmadık, memnun da olmayacağız. Uza, yoksa ben seni uzatmayayım ha?
Merhaba, merhaba.
Eleman, toz ol.
Ben gideyim artık. Sonra.
Ne oluyor size be conconlar?
Oho! Küçük hanım.
Oo, iri be.
Vallahi gördüğüm kadarıyla oturacak yer bulmakta güçlük çekiyorsunuz. Aslında ben size oturacak bir yer ayarlardım ama... Yani mesela hadi onu da bulamadınız. En son gelip artık benim...
Size mi soracağız be nereye oturacağımızı? Con conlar. Ay, siz kendinizi ne zannediyorsunuz be? Bu sıralar size ait değil.
Beyler, siz de duydunuz mu? Böyle diplerden, derinlerden biri konuşuyor gibi sanki ya. Allah Allah.
Vallahi ben hiçbir şey duymuyorum Kopil'im. Ortega.
Vallahi en fazla olsa olsa bir sinek vızıltısı var ama.
Kulaklarınız ağzınıza kaçmış olmasın?
Oo. Apache'ye bakın hele beyler.
Ha, yırtmaya önce senin ağzından başlamamı ister misin?
Arkadaşlar, hani siz senelerdir diyorsunuz ya, deniz seviyesindesin, deniz seviyesindesin diye bana. Bu arkadaş var ya, deniz seviyesinin de altında. Magmada, magmada. Havalar da orada ne sıcak oluyordur kim bilir. Tıfıl, ne yapıyorsun?
Kopil, nerede benim yerim? Nereye oturacağım ben?
Hemen ayarlıyorum Rahmeli'cim. Sana çok güzel bir yer ayarlayalım. Üst katta aile salonumuz var. Sigara içilen bölüm mü, içilmeyen bölüm mü?
İçilmeyen yer olsun.
İçilmeyen olsun. Ne yapalım? Şimdi temizleyelim. Abi bir saniye izin verirsen. Buyurun Rahmeli Hanım.
Rahmeli, rahmeli, cilveli, rahmeli, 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 cilveli, rahmeli.
Arkadaşlar ne kadar şakacı değil mi? Aynı zamanda çok musiki şinastırlar arkadaşlarım. Yalnız aşk şakaya gelmez. Aşk aradaki boy farkı ne olursa olsun yakınlaşmak, sarılmak, sarılmak, sarılmaktır.
Kopil. Öpeyim mi?
Kopilcik, öpsün mü?
Öpmesin. Git, git, başka yere git.
Tüh, yazıklar olsun. Yaşadığımız onca şeyden sonra.
Onca şey mi? O zaman avcumu yalasam iyi olacak. Hatta arkadaşlar iki avucumu birden yalayayım daha mantıklı olacak.
<laughs> Ve
Birader, seni ayakta bıraktık biz.
Bana mı söylediniz efendim?
Efendim mi? Öyle mi İngiliz soylusu?
Arkadaşlar bu eğitimli galiba. Arkadaki Apache gibi vahşi değil. Neyse Kopil'im, mevzu çok uzadı. Arkadaşlara oturacağı yeri göster.
Aynen.
Arkadaki velede de susacağı yeri göster.
Haydi beyler sağlı sollu yerleşelim, sağlı sollu. Haydi sollu yerleşelim, sağlı yerleşelim.
Gel gel.
Yığ! Yığ!
Geç sen de. Hadi. Hadi.
Odunu da oturttuğumuza göre, arkayı da dörtlediğimize göre... Koçis, alayım.
Anlamadım. Neyi?
Yer gösterme parasını tabii. Hadi, hadi çık.
Benim param yok. Yani dün gece hepsini alemde yedim. Bu bağlamda benim size yedirecek param yok.
Anlamadık.
Ya çekil şuradan, para falan yok diyor işte.
Yapmayın ya arkadaşlar, kavga etmeyin.
Arkadaşlar yakışıyor mu ya size? Kavga etmek hiç yakışıyor mu ya?
Arkadaşlar bu yeni gelenlere bir hoş geldin dayatmanın zamanı geldi değil mi?
Elini kaldır da ben göreyim şimdi seni John John.
John John ne lan Apache?
Arkadaşlar
İsterseniz yara bantlarım var. Fabrika fiyatına veriyorum.
Kes!
Eğer isterseniz tabii ya.
Şşş! Kopilim. Bunlar bize niye böyle ters ters bakıyorlar ha?
Vallahi bilmiyorum Pikaçu'm. Bu bebeler bizden pek hoşlanmadı galiba.
Bakın arkadaşlar, bu bebeler bizi bu sene bayağı bir eğlendirirler. Bak Apache de burada. <laughs>
Bana bak topçu bozuntusu. Sen önce çalış da kadroya gir. Duyduk ne kadarlık topçu olduğunu.
Bak cüce konuştu. <laughs>
Sen kime cüce diyorsun lan?
Cadde bebesi. Abine saygılı ol. Almayayım ayağımı.
Bir dakika arkadaşlar. Yapmayın ya. Boks eldiveni olmadan kavga olur mu? Olmaz. Elimde süper boks eldivenleri var. Şamil Sam imzalı Mike Tyson etiketi.
<laughs> Elinde süper protez dişler var mı canım? Ha? <laughs> Oğlum ben bu pazarlamacıyı çok sevdim ha. Bunda potansiyel var. Güldürecek bizi.
Elemanlar baksanıza Paşa Bey uyandı.
Oo, beyefendi kahvaltısını odasında mı ister acaba?
Arkadaşlar gördünüz mü? Uyanmaz diyordunuz. Bu ayı kış uykusundan uyandı. <laughs>
Şşş, ayı erken kalktın yat biraz daha uyu. Kış daha bitmedi. <laughs>
Abi çok kötü bir rüya gördüm zaten ya.
Ne oluyordu? Burnuna halka takıp oynatıyorlar mıydı seni sokakta?
Böyle kalabalık bir tane sınıfa giriyoruz, oradakiler bize abilik taslıyorlar. E'si pataklıyoruz tabii, ne yapacağız?
Harbi mi? Gel patakla bakayım bir göreyim ya.
Olur. Ama sadece senin pataklayacağım yoksa hepinizi birden mi?
Ben de varım, ben de.
Durun arkadaşlar, sakin olun.
Rahmeli, Rahmeli sen bir kere karışma bu işe. Narin ellerinle.
Evet canım sen karışma. Yoksa birazdan rahmetli rahmetli olacaksın. Aa, öyle mi? Kim yapacakmış beni rahmetli Törpü Hanımcık? Sen mi?
Evet, beğenemedin mi?
Geç bakayım sen benim karşıma.
Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Ne yapacaksınız Kerametin Güçverir?
Öğretmenim.
Soyadını da söyledim ki hareketlerinin dengesizliğine bir çare olur diye. Sen niye ayaktasın çocuğum?
Öğretmenimiz bizi uygun bir şekilde yerleştirir diye düşündüm efendim. Bir de eski arkadaşları yerlerinden etmek istemedim.
Aferin. Bak görün, görün de örnek alın. Ali sen geç arkaya Arif'in yanına. Sen de boşalan yere oturursun.
Peki öğretmenim.
Abi öğretmenim ben ayrı...
Tercihini yap Ali'cim. Ya Arif'in yanında oturursun ya da bütün sene ayakta kalırsın.
O zaman ben yeni yerime geçeyim o zaman ben yavaş yavaş. Arkadaşımız da yeni yerine yavaş yavaş geçsinler terbiyeli arkadaşımız.
İçinizde beni tanımayanlar olabilir. Benim ismim Afet Güçverir. Bu ismi çok iyi öğrenmeniz lazım çünkü geçen yıl sonuna doğru bu ismi unutma gafletinde bulunan bazı arkadaşlarınız oldu. Ama bu sene böyle bir şeye izin vermeyeceğimden emin olabilirsiniz. Görüyorum ki bu gününüz biraz zor geçti, ilk gününüz. Tabii hemen başta kaynaşmanızı beklemiyorum ama birbirinize karşı saygılı davranın ve bir şans vermeyi deneyin.
Öğretmenim, biz küçüğün küçüklüğünü bildiği yerde büyüdük.
Ha? Ben de aynı şeyi senin beynin için düşünüyorum. Küçük beyin küçük beynini bilecek.
Bana bak! Sakin olun! Dinle burayı! Bana bakın. Kavga eder huzur bozarsanız, arkadaşlarınıza ve öğretmenlerinize saygısızlık yaparsanız, bu seneyi size zindan ederim, bunu sakın unutmayın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Güzel. Yeniler otursun. Bakın. Geçen sene idari amirimiz Amil Bey'e yaptığınız ayıbı unutmuş değilim. Size tavsiyem ne yapıp yapıp kendinize Amil Bey'i affettirmeye çalışın. Benden size söylemesi. Tamam mı? Şimdi kitaplarınızı açabilirsiniz.
Şey hocam hani böyle kitap falan ilk günden.
Hoca camide. Hoca camide eğer bir daha söz almadan kalkarsan bugün okulda son günün olur. Bunu unutma. Evet, şimdi sessizce kitaplarımızı açıyoruz.
Çocuklar, yeni kitabın en güzel tarafı nedir biliyor musunuz? Kokusu. Bu koku heyecanlı bir kokudur. Öğrenme heyecanını içeren bir kokudur. Eğer bu güzel kokuyu almama gibi bir ısrarınız olursa size çok acırım.
Money, money, money. Make you funny. Haydi, haydi. Paraları görelim, paraları ablalar, abiler.
Arkadaşlar duyduğunuz üzere money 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 money, yani Türkçesi para para anlamına geliyor ve hesaplarımıza göre adam başı ne kadardı Süzükçüm?
5 milyon Türk lirası.
5 milyon Türk lirası rica edelim lütfen.
Bu ne parası abi?
Ha bu ayak bastı parası. Sen de 1, 2, 3, 4 tane ayak olduğu için sen 20 milyon vereceksin yavrum.
Ya vermezsek ne olur?
Kopil arkadaş ya vermezsek dedi.
Arifçiğim, arkadaşı bir ezebilir miyiz abi?
Ne kadardı bu arkadaşın hesabı?
20'lik babacığım, 20'lik.
Kaçmış?
20 milyon.
Alayım ben onu seri. Hadi bakayım. Otur. Otur.
Gelsin.
Buyurun kardeşim. Buyurun.
Kardeşim benim. Haydi! Haydi!
Al bunu, al bunu, al bunu. Hadi kanka gel gel gel. Bul kayısı uyan. Para ver. Lazım. 5 milyon. Nasıl ya?
Abi, keşke daha fazla para isteseydik ya. Hiç heyecanı kalmadı ki abi bu işin.
Haydi!
Allah Allah, haydi!
Devam, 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 devam.
Paralar, paralar. Beyler, paralar verildiğine göre artık günün ikinci bombasını açıklıyorum. Neymiş ikinci bomba? Bu paralar en güvenli yer olan, en güvenli, en muhteşem kasa olan Kopil Merkez Bankası'nda kalsın bence. Bana göre.
Tabii canım, para konusunda senin güvenilirliğin tartışılmaz Kopil'cim. Ama biz daha önceden de karar aldığımız gibi paralar sevgili Kerem arkadaşımızda kalıyor değil mi?
Ben abi. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, paramız da tam olarak toplandığına göre hemen bu görevli iki güzel arkadaşımız teneffüste gidiyor. Amil Bey o atı altını alıyor, biz de bu işi çözüyoruz değil mi?
Çok güzel. Helal. Öpeceğim. Dayanamıyorum. Öpeceğim. Gel.